Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte yanımda Batu abi var. Batu abi ile bir mini game'imiz var. Takipçilerle bu mini game'i oynayacağız. Batu abi hoş geldin.
Hoş buldum Kuzey. Merhaba.
Bugün Batu abi ile mini game oynayacağız. Mini game'imiz şöyle. Batu abi istersen sen anlat.
Tamam. Arkadaşlar hem beni videoya çağırıyor hem de beni burada çalıştırıyor, bakın görüyorsunuz.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi Kuzey ile birlikte takipçilerle vs atacağız. Kuzey ile ben bir takımız, takipçiler bir takım olacak. Ve 2 vs 2 atacağız. Çok güzel bir mini game hazırlamışlar. Hemen kısaca mini game'i hatırlatayım size. Söyleyeyim, mini game'i bahsedeyim sizlere. Her takımdan bir kişi Frank ve bir kişi de Bibi alıyor. Frankler Kuzey'in göstereceği alanda, Kuzey haritayı aç oradan önlerine.
Ben açtım.
Tamam arkadaşlar, orada göreceğiniz üzere bir alan var. Oranın içine Frankler giriyor ve Bibiler Franklerinden ulti kasıp karşı tarafa sürekli ulti atıyorlar. Balon karşı taraftan birine değdi ama o takım bir puan alıyor. O zaman bu videoya kaç like gelsin Kuzey?
Bu videoya 7000 like gelsin arkadaşlar.
7000 like arkadaşlar bu videonun hakkıdır. O zaman daha fazla zaman kaybetmeden geçelim mi Kuzey VS'ye?
Geçelim.
İddialı mısın peki?
Ben iddialıyım.
İyi hadi bakalım, ben Bibi aldım, Kuzey Frank aldı. O zaman arkadaşlar hazır verin, başlayalım.
Tamam. Ben hazır verdim.
Kuzey sen hemen alana geç içerideki.
Aa, Salih El Primo almış.
Olsun, ulti kastıracak yere.
Benim hesapta yere top ya bu.
Ha yok.
Bu topla işimiz yok.
Tamam arkadaşlar mik atmayın.
Ha tamam.
Kuzey geç, sen içeriye geç Kuzey.
Kuzey sen aşağı, Kuzey aşağı, Kuzey sen buraya bak.
Tamam.
Tam buraya Kuzey. Kuzey sen buraya.
Tamam, oraya geçiyorum ben.
Yanıma gel yanıma. Kuzey yanıma gelecek. Batu abi sen içeri gireceksin.
Okey ben içeri giriyorum, tamam.
Tamam ben şuradayım.
Buraya Kuzey, buraya buraya nasıl ulti kasacak seninle? Hem bir
Ben içeriye girdiğimi varsayarsak ben Kuzey'den nasıl ulti kasacağım şimdi? Okey pardon, sorry. Aga bir saniye ama ooo ne ara kastın ki sen ya?
Dur ben şöyleyim.
Al aga 1-1 o zaman olsun. Böyle böyle iş olmaz aga. Aga ben bunu dodge'larım aga. Dodge maçtır be. Batu baba bakıyor. Kuzey sen sadece sakin safe kalsan kafi. Ben halledeceğim, sen rahat ol.
Tamamdır.
Çarpmadı. Çarptım.
Hop 2.
2-0, 2-1. 2-1 yeniyoruz şu anda. Evet, şöyle hemen hızlıca ultimi kasıyorum. Karşı tarafında ultisini kollayacağım aga.
Ben ölüyorum.
Şöyle mi? Ah be, yanlış attım ultiyi. Ben bunu nasıl yaparım abi? Evet 2-1 şu an hala öndeyiz ama. Gel bakalım buraya.
<laughs> 2-1 biz yeniyoruz, hadi bakalım.
Canım benim. 2-1 biz yeniyoruz. Aynen öyle Kuzey. Şöyle ultimi kastım aga.
Batu abi yenecek.
Hayır! Çarptım ulti karşı tarafa.
Hadi. Yok, çarpmadı.
Ha onunki bana çarptı, 2-2 oldu Kuzey.
Ha, ben öldüm, hemen hızlıca tekrar geçiyorum.
Bir dakika, o öbür ultisini atıyor şimdi, bir dakika. Ben burada saklanırım aga. Geçeyim şöyle adama vurayım da şaka yapmıştım. <laughs> Aa vurdu bana, nasıl olur abi? Hayır bir saniye ya.
O zaman 2-2 mi?
Aa vurdum bir tane daha, ben 3-3 şu anda.
O 3-2.
Şu anda 3-3. 2-2 3-2 yaptılar. 3-3 oldu. Evet hadi bakalım ultisi var mı? Ama burada bir dengesizlik var. Çünkü ben El Primo'ya vurduğumda uçuyor El Primo. Frank hareket bile etmiyor yerinden. Arkadaşlar bakın ben burada zaman kaybediyorum.
Hayır ben de uçuyorum ama Batu abi sorun o. Ben de uçuyorum.
Şöyle şunu da al canım. Ay nasıl vuramadım ya. Özür diliyorum, özür diliyorum, vuracağım. Ay balon geliyor. Kaç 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 kaç.
<laughs>
Gel bakalım kutu açılımı.
Şu an durum kaç kaç?
Şu an 4-3 yeniyorlar Kuzey.
4-3. Batu abi hadi bir tane daha vur. Hadi Batu abi.
Hayır vuramadım Kuzey.
<laughs> Hayır. Hayır hayır hayır. Hadi Batu abi. Hadi Batu abi. Hadi.
Aa!
Ya. <laughs>
Hayır vurdum 4-4.
Tamam 4-4. Tamam biz yeneceğiz Batu abiyle. Hadi. Hayır Batu abi. Batu abi hayır.
Vurdum mu? Hayır vuramadım.
Vurdu. 5-4.
Vurdum mu? Ulti gitti.
<laughs>
Uzatmalar. Kaç kaç oldu? 5-4'tü benim en son.
Aga 9 9 9 ya.
5-4.
Abi nasıl yenildik ya? Elim ayağıma girdi.
Hadi.
Elim ayağıma girdi gerçekten.
Kaç kaç oldu? Biz 5 olduk. Onlar kaç oldu?
Ah. Yok onlar yendi galiba ya.
5 5.
Kaç kaç oldu?
Onlar
5 5 5 5 oldu.
5-5 mi oldu?
5-4 5-5 aynen.
5-5 berabere. Berabere.
Berabere. Arkadaşlar berabere kalmışız. Tabii ki benim mükemmel parmaklarım sayesinde. Kuzey bu el Frank'i ben alıyorum.
<laughs>
Bibi'yi sen al. Hadi bakalım ne olacak.
Tamam.
Ben de Frank'imi aldım hemen.
Ben ne seçeyim?
Salih bende bir yok. Sen devam et yine.
Tamam. Şöyle hazır, ben de hazırımı verdim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şu anda ikinci ele girdik. Kuzey video çekmeyi unutmuş gerçekten. Ben hemen geçiyorum yerime. Arkadaşım benden ulti kasabileceği şekilde. Evet kral.
Evet.
Hadi bakalım mevkiine geç. <clears throat> Kral. Hadi bakalım geldim kral.
Ben direkt vurdum.
Yapıştır. Evet 1-0 öndeyiz şu anda mis.
Bu bir. Aa, 1-1. Hayır. Ben El Primo'yu öldürdüm yanlışlıkla bu arada. El Primo hızlı.
Hadi bakalım.
Tamam, gelmedi.
Geldim aga, kas ultini kas aga, kas kas kas.
Tamam. Hayır ya, ben çok bekliyorum. 2-1.
Ay bana çarptı.
2-1.
Bir tane daha vurma, ölürüm. Öldüm. Kuzey kaç tane top çarptı sana?
Tamam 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 tamam. Ay 3 3 çarptı.
Üçü de çarptı mı Kuzey?
Hayır 3 çarpma. Evet.
Oha Kuzey ya, sıfır dodge. Gerçekten Kuzey'in kolları yok arkadaşlar şu anda.
<laughs>
Kuzey dağlara taşlara ulti atıyor resmen. Kangren oldum burada.
Arkadaşlar Batu abi gibi değilim.
Aga, Kuzey tuttur lan. Heh tamam güzel.
Tamam.
Tamam 2 olduk.
3-2. Tamam.
Atıyor dikkat et. Atıyor dikkat et bak.
Hayır ya, yanlış.
Kuzey bütün toplara kafa atıyorsun Kuzey ya.
Ben de vurdum.
Bütün balonlara kafa atıyorsun, böyle olmaz.
<laughs> 3-3. Hadi be. Doç attı. Doçladı.
Kuzey yapma böyle Kuzey. YouTube'un kralı Kuzey burada. Hani Kuzey? Nerede? Krallık nerede?
Hayır ya. Ben öleceğim.
Kuzey yazıklar olsun sana Kuzey. Bütün hepsini yedin.
Tamam. 4-5. 4-5. El Primo.
Geliyor dikkat et, ulti geliyor dikkat et. Kaç kaç. Bu bravo sana be.
Ya hayır, yedim ama ben yiyorum.
Onu da mı yedin? Aa, yazıklar olsun sana Kuzey.
Evet. Tamam. 2 kere vurdum, o sayılır mı?
Bilmiyorum artık, ben vurduğunu göremedim tam.
Kaç kaç?
Ben sayamadım Kuzey yani.
5-5 mi?
O kadar kangren oldum ki burada inan sayamadım. Böyle bir şey yok ya.
Aa, ama bu doçluyor.
Aha değdi Kuzey, değdi değdi.
Aha, tamam, dur dur. 6-5 o zaman, 6-5. 6-5 biz yendik sanırım.
Bitti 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 bitti. Ne oldu çocuklar, durum kaç kaç?
Yani Kuzey 7 tane yedi.
<laughs> Nasıl? Ben 7 tane mi yedim?
Ben 6 tane yedim. 6 tane yedim.
Kuzey helal olsun Kuzey gerçekten.
Bizzat ben saydım Kuzey.
Arkadaşlar bir Kuzey'i alkışlayalım, bravo.
<laughs>
Helal olsun sana be Kuzey. Bravo bravo gerçekten bravo.
Ben cidden 7 tane yedim mi ama ya?
Ha Kuzey hiç hareket etmene gerek yokmuş aslında. Adam zaten 7 tane ulti attı.
<laughs>
Boşuna heyecan yarattın. Biz kaçız?
Biz 5 falanız.
Onu sen sayacaksın Batu abi. Frankler sayıyor.
Ha, okey tamam. Kuzey sal bana şimdi Bibi'yi. Ben bir yargı dağıtayım. Ah hallediyorum arkadaşlar.
Tamam.
Hemen hallediyorum şimdi. 1-1 oldu değil mi çocuklar?
Yok şu an 1-0 berabereydi önceki maç.
Evet şu an yok. 2-0. Nasıl?
Ha
Önceki maç
Ha evet.
berabereydi evet.
berabereydi ya. 1-0 şu an biz yeniyoruz.
Arkadaşlar yeniliyoruz şu anda gerçekten olacak gibi değil, maça başlıyoruz. Herkes hızlıca yerine geçsin, ben çok güzel bir oyun sergilemek istiyorum. Az önceki el berabere kalmıştık. Sonraki eli takipçiler yendi. Şimdi bizim almamız lazım bunu. Açalım hemen, gel buraya. Hemen gel, zaman kaybetmek istemiyorum.
Biz bu sefer alacağız.
Kutu açılımı buraya gel.
İnanıyorum.
Buraya gel kutu açılımı buraya gel. Abi nasıl ya?
Hadi be.
Şaka gibi gerçekten.
Batu abi dikkat et.
Ederim ben Kuzey, sen rahat ol ya. Abin var oğlum senin burada. Aa! Ya Allah belamı vermesin Nasıl beceriyorum bunu? Aha bir tane yedim ya.
Batu abi.
Of.
Tamam, kaç kaç şu an? 1-1 mi? Şu an 1-1 durum.
Hayır. Bir dakika. Bir dakika. Ya kardeşim sen gelirken ben gidiyordum oralara biliyor musun? Al bakayım şunu kucağına.
Oo!
Say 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 say.
2-1. 2-1 yeniyoruz. 2-1 yeniyoruz.
Şöyle hop al onu da çocuğum.
3-1.
Al bakayım, helal olsun sana. Oh değmedi. Hemen şöyle geçiyorum yerime. Gel bakalım kutu açalım böyle. Gel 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 abine gel gel.
Bu arada 3-1 yeniyoruz.
Aa nasıl değmedi? Değmedi lan bana Allah'tan son anda.
Batu abi 3-1 yeniyoruz.
Aga. Tamam abicim halledeceğiz biz. El Primo bir doğsun gelsin de. Ne ara ulti açtı ya? Kuzey azıcık taktik yap, adam öyleyken uzakta dur lan, adam ulti açıp duruyor.
Batu abi ben zaten elimden geleni yaptım.
Al bakayım canım sen onu. Şöyle onu ben yemem canım. Onu ben yemem.
Ben rakip yenemesin diye ölçüyü aldım.
Aa kutu açılımına bak, geride duruyor. Hain kostok seni. Öyle bir şey yok.
<laughs>
Ben bunu kabul etmiyorum aga. Ben de buraya giderim aga o zaman. He? Al bakayım. Oha. Böyle bir şey yok. Lan nereye gidiyorsun? Kuzey sen de geride dur lan. Adamı kaçıyor Kuzey, sen de geride dur.
Tamam.
<laughs> Aga be.
<laughs>
Bir dakika. Daha kaçmasana. Al bakayım canım sen onu.
Ben de kaçtım.
İyi yaptın, helal olsun.
<laughs> Kaç kaç biz yendik sanırım.
Aa ne oldu ya? Bence biz kazandık aga.
Evet.
Bence biz kazandık. Gel bakayım canım.
Bence de biz kazandık.
Gel bakayım canım. Sor bakayım annene, hızlı damat sever mi?
Biz yendik bu sefer. Kaç kaç oldu? 5-2 falan mı?
<clears throat> Bakacağız. Çocuklar kaç kaç skor?
Batuhan 4 tane yedi Batuhan abi.
Ben 3 kere tutturdum bu arada.
Ben bir aldım.
Tamam ben de Frank alıyorum şu an o zaman.
Şöyle ben hazırımı verdim.
Bu arada Batu abi sen orada Kuzey demiştin ya, taktik maktik yap geri çekildi.
Ha, aynı savaşçı birden.
Ben ondan sonra çekilmeye başladım zaten.
Fark ettim fark ettim.
<laughs>
Sıkıntı yok abiciğim.
<laughs>
Bak bak hain Kostuğa bak, direkt oradan vurdu. Uyanık mısın sen? Bekle orada o zaman. <laughs> Hadi başla gel.
Ya Umut geriye kaç. <clears throat> Oy yiyordum. Ya geriye kaçma.
Kuzey dikkatli ol Kuzey. Kuzey dikkatli ol bak.
Tamam.
Adamın Kuzey topa bak Kuzey, topa bakarak kaç.
Hayır bir tane. Ya ama bu kaçıyor.
Ama kaçar. Tamam sen de topa bakarak kaç Kuzey.
Tamam 1-1.
2 olduk.
O 2-1. 2-1 yeniyorum. Bu sefer yeniyoruz.
Dikkat et.
Bu sefer yeniyoruz.
Dikkat et, ultisi var. Ultisi var, dikkat et. Dikkat et. At süpersin be. Helal olsun Kuzey.
Tamam. 3-1. Bu sefer yeneceğiz.
Helal olsun.
Bu sefer yeniyoruz.
3-1. Hadi bakalım bir tane daha vursun.
Ya geriye kaçma El Primo.
Kuzey ulti geliyor, dikkat et. Dikkat et. Dodge'la. Süpersin Kuzey. 4-1. Geliyorum.
4-1.
4-2 oldu galiba ya da bilmiyorum sana çarptı mı da.
Ya.
4. Dikkat et, geliyor ulti geliyor Kuzey, dikkat et dikkat et, süpersin. Dikkat et, süper.
Tamam.
Hadi bakalım. Aga be süper.
Tamam 5-1.
O da değdi. 5.
5-1.
Geldi ulti.
Hadi be, kaçamadım bu sefer.
Olsun 5-2 olsun. Bizim olsun. Geliyor ulti, dikkat et. Süpersin, hareket etme, değdiriyor zaten.
Tamam dikkat. O.
Kuzey topa bak Kuzey, topa bak. 3 oldular bak. Geliyor ulti, ulti geliyor Kuzey, dikkat et.
Tamam dikkatliydim.
Kuzey o değmedi senin attığın.
4-3 4-3 4-3.
Biz 5'iz bu arada.
Tamam ama ben 4'tüm.
5'iz biz 5'iz.
Biz 5 miyiz? Ben bayağı yedim bu arada Batu abi sonradan.
Evet fark ettim Kuzey. Ha attın, 6 olduk.
Tamam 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 tamam.
Al bekle canım. Aha 7 olduk. Dikkat et. Geliyor ulti geliyor, dikkat et.
Ay, oldu ben vurdum. Bu arada 8.
8 olduk. Tamam, 9 o.
9 olduk. <laughs> Geliyorum.
9.
Dikkat et.
Tamam. Tamam, biz yendik bu arada. Batu abi biz bu sefer yendik. Biz 9 olduk.
Evet galiba yani çocuklar skor kaç kaç saydınız mı?
Bu sefer aldınız ya.
Ya arkadaşlar yendik ya.
2-1.
Kaslarım erimiş. Çok üzgünüm.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar elinize sağlık. Güzel bir karşılaşma oldu bence.
Onlar kaç oldu? Biz 9.
Ha, 4-5 tane aldık biz de ya.
Bence onlar
Ben trole odaklandım biraz.
9-5 olsun ya, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, 9-5 olsun. Kuzey'e de çıkışını ver abi.
Gördüğünüz gibi bu mini game'imiz böyleydi. Daha çok Batu abi ile video istiyorsanız bu videoya 7000 like atmayı unutmayın. Discord sunucuma katıp abone olup like atıp yorum atmayı da unutmayın. Discord sunucuma da gelin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Bay bay.